Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün arkadaşlar skrotal Doppler ultrasonla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi varikosel hastalığı bildiğiniz gibi testislerin toplar damar mekanizması ile ilgili bir hastalık arkadaşlar. Ne yapıyor? Sperm kalitesini bozuyor, kısırlık yapıyor, testosteron seviyesini azaltıyor arkadaşlar. Şimdi hastalar testis ağrısıyla ya da kısırlık nedeniyle ürolojiye gittiği zaman testis muayenesinden sonra genellikle bir de ultrasona gönderiliyor hastalar. Testisin hem yapısı değerlendirilsin hem varikosel değerlendirilsin. Hasta raporu eline aldığı zaman kafası bir karışıyor arkadaşlar. İşte orada ne yazıyor? Testis hacmi, testis boyutu yazıyor. Oradaki damarların genişliği yazıyor ve reflü diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Bunları hastalar tabii okuduğu zaman kafa çok karışıyor. Bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Çünkü hastalar bu konularla ilgili çok araştırıyor ve çok kafa karışıyor. Aslında tıp dünyasında da biraz kafa karışıklığı var ama ben daha net tablet bilgiler vermeye çalışacağım skrotal Doppler ultrasonla ilgili. Şimdi bir kere testisin homojen yapısı değil mi ona bakılıyor testis kanseri için. Ama bizim zaten aradığımız bir şey değil bu. İkincisi testisin damarlarının genişliğiyle ilgili bilgi veriyor. Testisin toplar damarlarının genişliği eğer 2,5 milimetreyi geçmeye başladıysa supinde ya da ayakta artık sperm spermatogenezis yani sperm üretimine ilgili sıkıntılar meydana gelmeye başladığının bir ön belirteci bu arkadaşlar. 2,5 milimetre. Özellikle 3 milimetrenin üstündeki damar genişliklerinde spermle ilgili, sperm bozuklukları ile ilgili çok daha fazla sıkıntılar meydana geldiği için hastalarda bu kritik bir eşik. Hele hele 3,5 oluyorsa artık o zaman ciddi derecede problem anlamına geliyor. Onun dışında bir de reflü kriteri var arkadaşlar. Reflü ne? Şunu söylemek lazım. Reflü geriye dönüş demek. Yani normal şartlarda testisteki toplar damarlar kanı alıp hiç geriye kaçırmadan doğruca kalbe doğru yönlendirmesi lazım. Ama damar genişlediği zaman sübap mekanizması bozulduğu için damar onu bir miktar yukarı geri götürdükten sonra nefes almayla beraber ya da ıkınmayla beraber kolay bir şekilde testise o kirli kan, oksijensiz kan geri gidiyor. Burada da bu reflü dediğimiz olay eğer hasta nefes aldığı zaman ya da ıkındığı zaman 2 saniyeden daha fazlaysa o zaman bozulmuş bir reflü mekanizması, bozulmuş bir sübap mekanizması diyoruz arkadaşlar. Bu da kritik ve önemli. Bunu da söylemek lazım. Yani bizim ultrasonda, skrotal Doppler ultrasonunda dikkat ettiğimiz damar genişlemesi kaç milimetreye kadar? 3 milimetrenin üstünde mi özellikle ve reflü mekanizmasında bozukluk var mı? Tabii bunlar arkadaşlar tamamen radyologların kendi sınıflandırmalarında kullandığı kriterler. Bizim ürolojide kullandığımız bir kriter değil kesinlikle. Ürolojide kriterler çok farklı. Ürolojide biz fizik muayenede ele gelen varikosel varsa eğer ya da gördüğümüz bir varikosel varsa eğer ve sperm kalitesi bozuksa biz hastaya 4 dörtlük varikoselektomi operasyonu olabilsin diyoruz.
Ben bunu niye anlatıyorum peki? Yani hastalar Doppler ultrason raporunu eline aldıkları zaman çok kafa karışıyor arkadaşlar. Yani Doppler ultrasonda da bize güzel bilgiler veriyor. Fizik muayenedeki zorluklar şu. Mesela kilolu bir hasta geldi. Kilolu bir hastada skrotum muayene etmek oldukça zor arkadaşlar. Bununla beraber daha önceden operasyon olmuş bir kişide gene fizik muayene oldukça bazen zor olabiliyor. Aynı zamanda hava soğuk olduğu zaman, testisler büzüldüğü zaman gene fizik muayene oldukça sıkıntılı olabiliyor. Bizi değerlendirmemizi oldukça zorlaştırabiliyor. O zaman ultrason yaptığımızda eğer damar genişlemesi işte 2,5-3 milimetrenin üzerindeyse artık o zaman reflü mekanizması iyice bozulmaya başladıysa, hele hele mesela 4 milimetre dediği damar var, genişlemesi var. Bizim spermatogenezi bozabileceğini gösteren çok önemli bir kriter mesela arkadaşlar bu hastalarda. Yani genel olarak skrotal Doppler ultrasonda dediğim gibi genişlemiş damar, reflü mekanizması bizim için önemli. Onun dışında arkadaşlar hastaların diğer sorduğu sorulardan birisi de testis hacimleri arasındaki fark. Yani eğer %20'den fazla fark varsa varikoselde bizim için önemli genel ultrason bulgusu olarak. Onun dışında arkadaşlar varikosel operasyonunda bir de sorulan diğer soru, acaba biz ameliyattan sonra testis hacminde tekrar bir artış olur mu? Bu da arkadaşlar eğer hasta 13-18 yaş arasındaysa yakalama ihtimali çok yüksek. Testislerin tekrar, o küçülmüş testisin tekrar hacim alma ihtimali çok yüksekken adolesan dönem dediğimiz 18-20 yaşından sonra biz ameliyat yapsak da testis eski hacmini almıyor ama eskisinden daha da kötü olmuyor arkadaşlar. Yani daha da kötüye gitmiyor varikosel ameliyat sonrasında. Bir de şunu söylemek lazım. Eğer hastanın testosteron seviyesi hipogonadizm yani 200'ün altındaysa varikosel ameliyatından sonra %41 artış oluyor. O da çok önemli. Gene varikosel ameliyatlarından sonra hastaların çok önemli bir kısmında sertleşme, ereksiyon kalitesinde çok ciddi bir artış oluyor arkadaşlar. Ve hastanın sperm kalitesinde de çok ciddi bir artış oluyor. O da tüp bebek ya da aşılama gibi yardımcı üreme tekniklerinin başarı oranını çok arttırıyor. Bununla ilgili birçok video çektik arkadaşlar. Varikosel erkeklerde testis sağlığı için çok ciddi bir sıkıntı. Operasyonundan sonra da sperm kalitesinde, testosteron seviyesinde, ereksiyon kalitesinde ciddi artışlar meydana gelebiliyor. Kliniğimizde de varikosel operasyonunu hem mikroskopik hem de mikrodopler kullanarak yapıyoruz arkadaşlar. Bundan da daha önceden bahsetmiştim. Mikrodopler nedir? Mikrodopler bizim testis kordonundaki toplar damarlarla atar damarları birbirinden çok kolayca ayırmamızı sağlayan bir cihaz. Bu mikroskoptan farklı bir cihaz arkadaşlar. Daha önce videolarını yapmıştık. Şimdi ameliyat videolarını koymak artık yasaklanmaya başlandığı için koyamıyoruz. Küçük bir kalem gibi düşünün. Kalemin ucunu damara değdirdiğimiz zaman onu atar damar mı yoksa toplar damar mı olduğunu bize çok daha rahat bir şekilde gösteren ve bizim atar damarları korumamızı sağlayan çok önemli bir cihaz arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde skrotal Doppler ultrasondaki ayrıntılar, parametrelerin açıklaması arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.